Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. İnşallah bugün batıl bazı örfler hakkında, bir örf hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten toplumumuzda öyle batıl adetler yerleşmiş ki, öyle batıl örfler yerleşmiş ki, yani bunu İslam'ın üstüne çıkartmışlar ve İslam'ın güzel gördüğünü kötü, kötü gördüğünü de güzel görmüşlerdir. Bunlardan bir tanesi de bizim genel olarak Güneydoğu veya Doğu'da veya dünyanın birçok yerinde olan ama bizim bölgede genelde çok olan bir örften, batıl olan bir örften size bahsedeceğim. Bizim Güneydoğu bölgesinde kardeşlerim şöyle bir şey var. Yani bir insanın bir çocuğu olursa o çocuğu olan kişi babasının, abesinin veya büyükünün yanında onu öpmesi, onunla oynaması kerih görülüyor, kötü görülüyor. Hatta hayasızlık olarak adlandırılıyor. Yani bu tür örfler genelde bizim Güneydoğu'da mevcuttur. Yani bir Müslüman veya bir insan fark etmez, kendi çocuğunu babasının, annesinin veya abesinin veya büyüklerinin yanında öpmesi, koklaması onlar tarafından kötü, pis, çirkin ve hayasız insan olarak adlandırılıyor. Yani bunun en güzeli ben kendi üzerimde gördüm yani gerçekten. Benim ilk çocuğum olduğu vakit, yani bilirsiniz her insanın ilk çocuğu değerlidir. Onu nasıl elinde tutacağını bilemediğinden dolayı onun üzerine titrer. Onun üzerine titrediğinden dolayı benim de ilk çocuğum olmuştu. Yani ben onu babamın evine götürdüm. Köye gittik. Tabii köye gittiğimizde köy merkezlerinde genelde yani eğer ki kışsa böyle güneşlik bir yerde toplanırlar. Eğer ki yaz ise yani bir gölgelikte toplanırlar. Yani köylünün ileri gelenleri böyle yaşlı kesimleri tabii bizim evde evin gölgesinde toplanmış. Ben de içeriden çocuğu alıp böyle öpmeye başlayınca yaşlılardan biri şöyle ileri hemen atıldı. Ya utanmaz herif, sen kendinden hiç utanmıyorsun da babanın yanında kalkmışsın böyle öpüp kokluyorsun. Yani bu ne hayasızlıktır, bu ne terbiyesizliktir dedi. Tabii bunu söylediği vakit bizim hemen ona onun tarzında bir cevap vermemiz yani bir Müslümana kesinlikle yakışmaz. Çünkü bunlar cahildir. Cahil insanlara da anlatılır. Ben de ona şunu söyledim. Senin dediğini bundan önce de peygambere söyleyenler oldu dedim. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini naklettim.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hasan torunuyla onu öper ve koklar. Tabi oradan bir adam çıka gelir. Ey Muhammed der, yani sen onu öper misin? Onu koklar mısın yani der. Evet der. Diyor ki vallahi benim 10 tane çocuğum oldu ama ben asla onu öpmüş değilim diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ona dediği cevap şuydu. Allah senin kalbinden merhameti söküp attıysa ben ne yapayım? Ben de adam da bana o adama benzer bir söz söylemişti. Kendisi yani 10 çocuğundan daha fazla, yani belki 15-20 çocuğu da vardı. Kendisi bana şunu söyledi. Benim işte kızım yüzü sobaya değmesine rağmen ben yerimden bile kalkmış değilim. Yani senin yaptığın şu hayasızlığa bak, kalkmışsın onu öpüp duruyorsun babanın yanında. Ben de dedim ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o adama dediğini ben de ancak peygamberin üslubuyla sana söyleyebilirim. Dedim Allah sizin kalbinizden merhameti söküp atmışsa ben ne yapabilirim dedim. Tabi bunu anlatıyorum. Niye anlatıyorum kardeşlerim? Bugün hala doğuda bu tür vakalar genel olarak çoğu yerde var. Yani bir adam babası yanında çocuğuyla oynamaz, onu öpmez. Hatta baba çocuğunun yüzünü öpmüş değildir. Yani bizim babalarımız belki bugün yaşımız bu yaşa kadar belki iki kere yüzümüzü öpmüş değil. Bu tür batıl örfler yüzünden kardeşlerim. İşte İslam'da bazı kaideler var, yani İslami olmayan şeylerde yani batıl örfler reddedilmesidir. Yani Müslümanların dayandığı 3-4 tane temel kaynak var. Bunlardan birisi de örftür. Örf hangi şartlarda alınır, hangi şartlarda reddedilir? İnsanlar bunu bilmesi gerekir kardeşlerim. Eğer ki bizim bölgemizin örfü Kur'an ve sünnet ile çelişiyorsa o örfü ayaklarımızın altına koymak zorundayız. İnsanlara bu örfün batıllığını anlatmak zorundayız. İşte ben de bugün Kürt toplumun bu tür batıl bir örfünü dillendirmek istedim. Çünkü gerçek manada insanlarımız veya Müslümanlar bu konularda çok sıkıntı çekiyor ve bu eylemi yaptıkları vakit insanlar onları hor görüyor, onları hakir görüyor. Hatta saygısız ve terbiyesiz, hayasızlık olarak onları vasıflandırabiliyor. Hayasızlık, terbiyesizlik aslında ölçümüz eğer Müslüman isek Kur'an ve sünnet olmalıdır. Eğer Kur'an ve sünnet bir şeye hayasızlık demişse o hayasızlıktır. Ama Kur'an ve sünnet onu güzel görmüş, onu tavsiye etmiş, merhamet edilmesini beyan etmişse biz edeceğiz. Allah Allah Azze ve Celle anne ve babadan bahsederken diyor ki onlar nasıl ki küçükken size şefkat kanatlarını gerdikleri gibi. Yani buradaki bu ayetten aslında biz şunu anlıyoruz ki İslam çocuklara şefkatini gerer, anne baba şefkatli olur. Demek ki şefkat geren ne demektir? Onları gözetler, onları koklar, onları öper manaları çıkar bu ayetten. Yani işte bundan dolayı İslam kötü görmemiş. Hatta İslam'ın davetçisi olan Peygamber aleyhissalatü vesselam bu tür insanlara Allah sizin kalbinizden merhameti söküp attıysa ben ne yapayım diyor. Yani bu merhametsizliktir, bu şefkatsizliktir. Bu anne babalara yakışmayan şeylerdir. Onun için bugünkü İslam'a kendini nispet eden veya ben Müslümanım diyen insanlarda eğer ki bu tür vasıflar varsa bunları terk etmeli kardeşlerim. Çünkü bu Kur'an ve sünnetle uyuşmuyor. Bu Allah'ın getirdiği dinle uyuşmuyor. O zaman eğer ki örfünüz batıl ise o örfü ayaklar altına alın. Rabbim bizi konuştuklarımızla amel edip, amel ettikten sonra Rabbinin rızasını kazanan kullarından eylesin. Ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin.